Değil canım, bak burayı biri ateşe verdi az önce. Bak burada da başladı ya.
Önceki videoda dedik ya bir el düğmeye bastı ve aynı anda yangınlar çıktı sanki. Ciğerlerimiz yanıyor, canlı cansız ne varsa alevlere teslim. Devlet millet canhıraş mücadele etse de ne çare. Mücadele sürerken bir vatandaşın telefonunun kamerasına ilginç görüntüler takıldı. İrili ufaklı alevlerin farklı noktalardan yükseldiğini görüntüleyen vatandaş, "Bildiğin birileri ormanı ateşe veriyor şu an" sözleriyle adeta isyan etti.
Orman yangını falan değil canım, bak burayı biri ateşe verdi az önce. Bak burada da başladı ya. Bildiğin biri ormanı ateşe veriyor şu an. Yani bu böyle bir şey değil yani. Orman yangını bu değil. Bildiğin biri ormanı ateşe veriyor şu an. Yani bu böyle bir şey değil yani. Orman yangını değil canım, bak burayı biri ateşe verdi az önce. Bak burada da başladı ya.
Önceki videoda da belirttiğimiz gibi bir el bile isteye aynı anda ormanlarımıza kastetmiş görünüyor. Adana, Osmaniye, Mersin, Kayseri, Antalya derken Muğla, Aydın ve Didim. Yangın haberleri gelmeye devam ediyor. Can kayıpları artıyor. Yüzlerce, binlerce ağaç kül oldu, ormanlarda yaşayan yüzlerce, binlerce canlı yangına yenik düştü. Köyler yandı, evler yandı, mal mülk kalmadı. Devlet millet bir olup canla başla yangınları söndürmeye çalışıyor ancak ne çare ki zaman aleyhimize çalışıyor. Dedik ya bir el bile isteye yaptı sanki bu işi. Sanki dedik ama Cihat Yaycı'nın açıklamalarını da önceki videomuzda verdik. Şüpheler haklı çıkıyor sanki. Emekli Tüm Amiral Cihat Yaycı Anadolu'nun pek çok şehrinde çıkan orman yangınlarına ilişkin şöyle bir iddiada bulundu. Burada kasıt var. Devlet ciddi bir Yunan PKK terörüyle karşı karşıya. Yunanistan'ın PKK'yı taşeron olarak kullandığını zaten zaman zaman duyuyorduk. Cihat Yaycı'nın söylemi de olunca bu iddiaların arasına eklenince tabii işin ciddiyeti biraz daha boyut değiştiriyor. Kıymetli dostlar, art arda başlayan ve aynı zaman dilimine yayılan bu yangınlar sonrası sabotaj ihtimali kuvvet kazanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin düzenlediği başarılı operasyonlar yurt içinde ve yurt dışında eylem yapamaz noktaya gelen terör örgütü PKK'yı çıldırtıyor. Son çare olarak Türkiye'nin kalbini, ormanlarını hedef alıyor. Hatta PKK elebaşı Murat Karayılan'ın geçtiğimiz yıllarda verdiği ormanları yakın talimatını hepiniz hatırlıyorsunuz. Ateşin Çocukları İnisiyatifi adını verdikleri bir örgüt bile kurmuşlardı bu iş için. Her seferinde Türkiye'yi hedef alan Yunanistan'ın terör örgütü PKK'nın militanlarını Yunan topraklarında eğitip donattığı da birçok kez basında haber olmuştu. Öyle görünüyor ki PKK aldığı eğitimin hakkını veriyor. Cihat Yaycı Paşa'nın açıklaması bu bağlamda bir başka önem kazanıyor.
Öte yandan ülkemizde yayın yapan uluslararası basın kuruluşları ise söz konusu gelişmeleri dünya kamuoyuna bildirme konusunda hiç de aceleci değil, hatta sessiz. PKK'nın kuvvetle muhtemel sabotaj eylemlerini görmezden gelen basın kuruluşlarının bu tavrı, SETA'nın 2019 yılında hazırladığı raporu bir kez daha gündeme getirdi. Söz konusu raporda PKK tarafından üstlenilen 11 Temmuz 2019 ile 24 Ağustos 2019 tarihleri arasındaki 27 yangın, ülkemizde hizmet veren 5 uluslararası basın kuruluşu tarafından yalnızca 3 kez haberleştirildi. Fransa merkezli Avrupa Birliği kuruluşu Euronews'e ait İngilizce ve Türkçe haber sitelerinde 1 Haziran ve 1 Eylül tarihleri arasında orman yangınlarıyla ilgili 52 haber yapılırken Türkiye'deki yangınlara ilişkin hiç haber yapılmadı. PKK'nın üstlendiği orman yangınlarına ilişkin de Euronews'te herhangi bir bilgiye de yer verilmedi. Benzer şekilde İngiliz BBC ve Alman Deutsche Welle yine PKK'nın eylemlerine göz kapattı. Sessiz kaldı. Bir diğer İngiltere merkezli medya kuruluşu The Independent ise Türkiye'de meydana gelen 42 yangın haberini okuyucularıyla paylaşırken PKK'nın saldırılarından yalnızca birini haber yapmıştı. Rus medya kuruluşu Sputnik aynı dönemde 154 yangın haberine yer verirken Türkiye'deki 108 yangını da okuyucularına aktardı. Kurum, terör örgütünün üstlendiği 27 sabotajdan sadece ikisini haber yapabildi. Bahsi geçen 5 kurumun İngilizce yayın yapan sitelerinde PKK'nın eylemlerine hiç yer verilmedi. Geçtiğimiz yıl Hatay'da PKK'lı teröristler tarafından başlatılan orman yangınlarına sitelerinde yer veren Deutsche Welle ve BBC, PKK'nın yangınları üstlenmesine rağmen, ben yaptım ben demesine rağmen sabotaj ihtimali üzerinde durmuştu. Yangına dair ayrıntıların verildiği haberde PKK'ya dair tek bir kelime edilmemişti. Varın gerisini siz düşünün kıymetli dostlar.
Orman yangını falan değil canım. Bak burayı biri ateşe verdi az önce. Bak burada da başladı ya. Bildiğin biri ormanı ateşe veriyor şu an. Yani bu böyle bir şey değil yani. Orman yangını bu değil.
Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.